Fehmi Bey, uzun yıllardır gözlük kullanıyorsunuz sanırım.
25 yıldır.
Çok okuyorsunuz siz.
E tabii öğretmenim ben.
Okul denize yakın mıydı?
Evet, Tarabya'da.
Anladım. Bir zamanlar böyle koyu lacivert kemik bir gözlüğünüz varmış. Sınavlarda sapını çiğniyormuşsunuz.
Sen bunların hepsini benim gözümden mi anladın?
Siz de benim gözümden anlamıştınız Fehmi Hocam. Sen doktor olacak çocuksun diye.
İzzet?
Evet hocam, İzzet Kemal ben. Sayenizde okudum, doktor oldum.
Hepimizin hayatında bir Fehmi Hoca yok mu? Başarılarımızın arkasında gözümüzdeki ışığı fark eden birilerinin desteği. Siz hayallerinizi gerçekleştirirken sevdiklerinizle birlikte HSBC Advance de yanınızda. Daha ileriye hep birlikte.
Renault Captur'da 20 farklı gövde kombinasyonu, 10 ileri teknoloji sistemi, 5 ayrı iç kişiselleştirme seçeneği var. Ama hiç faiz yok. Renault Captur 36 bin lira için %0 faiz avantajıyla Renault yetkili satıcılarında.
HSBC Advance'ten ücretsiz ve faiz iadeli ihtiyaç kredisi. Şimdi HSBC Advance ihtiyaç kredisi kullanan tüm müşterilerine her ay ödedikleri faizin %10'unu iade ediyor. Üstelik 31 Ocak'a kadar HSBC dünyasına yeni katılan Advance müşterileri bir de Samsung tablet kazanıyor. Ayrıntılı bilgi ve başvuru için tüm şubelerimiz ve hsbc.com.tr hizmetinizde. Daha ileriye hep birlikte.